Özgür T V'den herkese iyi akşamlar. Günün gelişmeleriyle yeniden karşınızdayız. A İ M H D P eski eş genel başkanlarının tutukluluğuna ilişkin hak ihlali kararı verdi. Askerler DEDAŞ'a itiraz eden halka saldırdı. Depremzedelere binlerce lira elektrik faturası geldi. Günün gelişmeleriyle Özgür Haberler başlıyor. A İ M H D P eski eş genel başkanları Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın tutukluluğuna ilişkin hak ihlali kararı verdi.
Halkların Demokratik Partisi Tutsak Eş Genel Başkanları Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın başvurusunu karara bağlayan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin beşinci maddesinin dördüncü fırkasını ihlal ettiğine hükmetti. A İ M, Yüksekdağ ve Demirtaş'ın iç hukukta tutukluluklarına itiraz süreçleriyle ilgili hak ihlaline uğradıkları kararı verdi. A İ M'den yapılan açıklamada Yüksekdağ ve Demirtaş'ın iç hukukta tutukluluklarına itiraz etmek için etkili bir yardım alamadıkları gerekçesiyle başvuruda bulunduğu belirtildi. Yüksekdağ ve Demirtaş'ın özellikle cezaevi yetkililerinin avukatlarıyla yaptıkları görüşmeleri izlemelerinden ve avukatlarıyla paylaştıkları belgelere el koymalarından şikayet ettiği bildirilmişti. Söz konusu bu tedbirlerin on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimi ardından çıkarılan bir kararname kapsamında uygulandığının belirtildiği açıklamada, başvuranlar sözleşmenin tutukluluğun hukuka uygunluğunun hızlı bir şekilde incelenmesi hakkına dayanmaktadır ifadeleri kullanıldı.
H D P ve Yeşil Sol Parti, parti meclisi toplantısında konuşan Yeşil Sol Parti eş sözcüsü İbrahim Akın, özgürlük, eşitlik ve adalet için mücadeleyi daha güçlü bir şekilde yürüteceklerini söyledi.
H D P ve Yeşil Sol Parti meclis üyeleri seçim sonuçlarını değerlendirmek, yenilenme ve dönüşüm sürecini ele almak ve yeni mücadele hattını belirlemek üzere Dünya Ticaret Merkezi'nde bir araya geldi. Toplantının açılışında konuşan Yeşil Sol Parti Sözcüsü İbrahim Akın, ülke tarihinin en önemli seçimlerini geride bıraktıklarını belirterek şunları söyledi.
Ama sonuçlar itibariyle ortaya koyduğumuz siyasal hedeflerimiz bakımından eksiklerimize, zaaflarımıza yüzleşmemizin ortaya çıkarttığı sonuçlar var.
Seçim sonuçlarının halkın çoğunluğunun rejimi değiştirmek için mücadele verdiğini gösterdiğini belirten Akın sözlerini şöyle sürdürdü.
Türkiye'de bu kadar ağır, eşitsiz ve adaletsiz seçim karşısında değişim isteyen, iddiasını ortaya koyan iki kişiden birisinin itiraz ettiği bir seçim sonucu gerçekleşti. Yani halkımızın yüzde ellisi sandıklara gitmeyen insanlarımızla beraber daha fazlası bu rejimi değiştirmek için kararlı bir şekilde mücadele sahasında bulundu ve devam ediyor.
Akın seçim sonuçlarını bütün kurullarımızda kolektif bir şekilde ortaya koyacaklarını belirtti.
Şunu söyleyeyim ki biz bütün halkımızla yüzleşmeye, eksiklerimizi görmeye, içeride, dışarıda, şu anda cezaevinde olan arkadaşlarımızla beraber bu tartışmaları kolektif olarak yürütmeye çok kararlıyız.
İktidarın politikalarına işaret eden Akın şunları söyledi.
Türkiye'nin özgürlüğü, barışı, adaleti, aynı zamanda eşitliği için mücadeleye daha güçlü bir şekilde burada yürüteceğimiz tartışmalarla ortaya koyacağımız politikada sizlerin karşısında daha güçlü olarak muhalefetin aynı zamanda özgürlüğün, barışın sözcülüğünü sürdüreceğiz.
Şırnak'ın Oyalı köyünde askerler DEDAŞ'ın uygulamasına itiraz eden halka gaz bombası ve tazyikli suyla saldırdı. Çok sayıda kişi yaralandı.
Köylere eziyet, dayak, tekme, tokat, do- biber gazı neler neler yapıyorlar. Görüyorsunuz.
Dicle Elektrik Dağıtım A Ş ekipleri Şırnak'ın İdil ilçesine bağlı Oyalı köyünde elektrik sayaçlarını direklere taşımak istedi. Köy halkı bu duruma karşı çıktı. DEDAŞ ekipleriyle birlikte köye gelen çok sayıda asker halka gaz bombaları ve tazyikli suyla saldırdı. Halk ise bu duruma taş ve sopalarla direnerek cevap verdi. Kadınlar ve çocukların da aralarında bulunduğu çok sayıda kişi gazdan etkilendi ve yaralandı.
Şırnak İdil Oyalı Köyü. Yıl iki bin yirmi üç.
Askerlerin attığı gaz bombaları bazı tarlalarda yangına neden oldu. Ancak yangına herhangi bir müdahalede bulunulmadı. Köylüler kendi imkanlarıyla yangını söndürdü.
Üzerimizde bir tavır sağlayarak bu siyasi bir boyuttur arkadaşlar. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Ekinlerimizi yaktılar.
Köydeki gerginlik sürüyor.
Elektrik dağıtım şirketleri depremin ardından üç aydır ertelenen elektrik faturalarını toplu şekilde göndermeye başladı. Binlerce lira fatura gelen depremzedeler evimizde yaşadığımız dönemde bile böyle fatura gelmiyordu diyerek tepki gösterdi.
Elektrik yok, iletişim yok, su yok, ekmek yok. Antakya şu an bu durumda.
altı Şubat'taki deprem felaketinden etkilenen kentler afet bölgesi ilan edilmişti. Ancak elektrik, su ve doğalgaz faturalarının silinmesi talebi karşılanmamış, sadece üç ay ertelenmesine karar verilmişti. Bu sürenin dolmasıyla elektrik dağıtım şirketleri ertelenen faturaları toplu bir şekilde göndermeye başladı.
Hatay'ın Defne ilçesindeki Dursunlu mahallesinde yaşayan Mahmut Günay, depremden sonra ilk birkaç hafta evlere giremedik ve elektrik yoktu zaten dedi. otuz ailenin enerji ihtiyaçlarını jeneratörle karşıladıklarını kaydeden Mahmut Günay, şu anda evlerimize elektrik faturaları geldi. üç Şubat'la beş Haziran arasında gelen elektrik faturam yedi bin yedi yüz on iki lira bedelinde. Depremden önce zaten aylık beş yüz veya altı yüz lira fatura ödüyordum. üç ayı toplasanız bile o kadar etmiyor dedi. Antakya Serinyol Mahallesi'nde yaşayan ve depremin ardından İzmir'e göç etmek zorunda kalan Yeliz Avcı da sadece eşim bazı günlerde eve gidiyordu ve normalde evimizde yaşadığımız dönemde bile gelmeyen iki bin altı yüz altmış sekiz T L'lik fatura geldi diye konuştu. Öte yandan Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde konteyner kentte yaşayan depremzedelerden elli iki kişi dağıtılan akşam yemeğinden zehirlendi. Hastaneye kaldırılan depremzedeler tedavilerinin ardından taburcu edildi.
Bu arada Maraş merkezli depremin üzerinden dört ay geçmesine rağmen hala enkaz altından cesetler çıkmaya devam ediyor. altı Şubat'ta yaşanan depreme büyük hasar gören kentlerden olan Adıyaman'da Turgut Reis Mahallesi'ndeki eski valilik kavşağı yakınlarında binanın enkazından yirmi yaşlarında olduğu tahmin edilen bir kadın cesedi daha çıkarıldı. Bir diğer gündemimize devam ediyoruz. Antalya halkı sistemin neden olduğu yıkıma, kentin hafızasının silinmesi çabalarına inat yirmi üçüncü Evvel Temmuz Festivali'ne hazırlanıyor. Sürekli engellenme tehditlerine karşı örgütlenen festival bu yıl Antakya'ya geri dönüş vurgusuyla örgütleniyor. Festivalin şiarı buradayız, gitmiyoruz. Hazırlık Komitesi yirmi üçüncü Evvel Temmuz Kültür Sanat Festivali'ne çağrı yaptı.
Evvel Temmuz Kültür Sanat Festivali Samandağ için hazırız ve tüm halkımızı festivali beraber örmeye davet ediyoruz.
Evvel Temmuz Kültür Sanat Festivali Defne Ayağı için hazırız ve tüm halkımızı festivali beraber örmeye davet ediyoruz.
Evvel Temmuz Kültür Sanat Festivali'nin serin yol ayağı için hazırız.
Gülmek, bir halk gülebiliyorsa gülmektir. Duyduk duymadık demeyin. Çadırları, konteynerları hazırlayın, hirisileri kaynatın, boğmaları damıtın. yedi yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihleri arasında Hatay'da festivalimiz var.
Festivalimiz var. altı Şubat depremleriyle sarsıldık. Yakınlarımızı, yaşadığımız yerleri kaybettik. Asla umutsuzluğa kapılmadık ve birbirimize tutunduk. Halkın dayanışma köprüsüyle hayatta kaldık. Çadırlarımızı bitiştirdik, yan yana uyuduk. Yemeğimizi ve acımızı paylaştık, yaralarımızı birlikte sardık. Şimdi deprem sonrası bizlere çadırı çok görenlere, süreci fırsat bilip halkımızı yeniden yurdundan etmek isteyenlere fırsat vermemek için mücadeleye devam diyoruz.
Yaşadığımız yıkım büyük olsa da biz bu felaketin içerisinde tekrar kültürümüze, muvel ve atabalarımıza, birliktelik ruhumuzun halayına, kolektif gözyaşlarımıza ve egemenleri dize getirecek kahkahalarımıza sarılacağız.
Samandağ, Defne, Serinyol ve Arsuz'un mahallelerinde, köylerinde kaybettiklerimizi hatırlayacak, kültür sanat etkinlikleriyle birlikte birbirimizin umudunu dürtecek, birlikte iyileşecek, afeti felakete dönüştürenlerden hesap sormanın yollarını inşa edeceğiz.
Gelin yedi yirmi üç Temmuz tarihleri arasında Hatay'ın ilçelerinde buluşalım. Bu sene doğacak güneş, bu sene büyüyen buğday, Temmuz'umuz, yaşamı yeniden kurma çabamızın bereketi olsun.
İş cinayetleri can almaya devam ediyor. İşçi sağlığı ve iş güvenliği önlemleri alınmadığı için biri on üç yaşındaki çocuk işçi olmak üzere üç işçi yaşamını yitirdi.
Alınmayan işçi sağlığı ve iş güvenliği önlemleri sonucu iş cinayetleri devam ediyor. Antalya'nın Finike ilçesinde palet çakma makinesine sıkışan işçi Mustafa Kula hayatını kaybetti. Antalya Sahilkent Mahallesi'ndeki bir iş yerinde arızalanan palet çakma makinesini tamir etmeye çalışan otuz yedi yaşındaki Mustafa Kula'nın başı tamire sırasında makineye sıkıştı. Olay yerindeki ilk müdahalenin ardından ambulansla Finike Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Kula kurtarılamadı. Ankara'nın Altındağ ilçesinde bir oto tamir dükkanında çalışan on üç yaşındaki Harun Yıldız üzerine yük asansörünün düşmesi sonucu hayatını kaybetti. Yıldız'ı ziyarete gelen bir yakınının çocuğun yük asansörünün altında olduğunu fark etmesiyle olay ortaya çıktı. Yıldız'ın yakınlarının yardım çağrısı üzerine iş yerine gelen sağlık ekipleri yaptığı kontrolde Yıldız'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Yıldız'ın cansız bedeni savcının incelemesinin ardından itfaiye ekipleri tarafından sıkıştığı yerden çıkarılarak Adli Tıp Kurumu'na sevk edildi. Harun Yıldız'ın ölümüne ilişkin soruşturma başlatıldı. Ankara Yeni Mahalle Ostim Sanayi Bölgesi'ndeki iş yerinde çalıştığı sırada üzerine demir profil düşen Dede Albayrak ağır şekilde yaralandı. Mesai arkadaşlarınca Yeni Mahalle Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan yaralı işçi tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Davutpaşa'da otuz işçinin yaşamını yitirdiği iş cinayeti davasında mahkeme, A Y M'nin yeniden yargılanma yapılması kararını, ailelerin ise tefsi tahkikat ve dönemin kamu yetkililerinin yargılanması taleplerini reddetti. Aileler adalet mücadelemizden geri adım atmayacağız dedi.
otuz işçinin yaşamını yitirdiği Davutpaşa katliamı davası A Y M'nin bozma kararının ardından Bakırköy altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Mahkeme A Y M'nin yeniden yargılanma yapılması kararını, ailelerin ve avukatların tefsi tahkikat ve dönemin tüm kamu kurumu yetkililerinin yargılanması taleplerini görmezden gelerek mütalaa için dosyanın savcılığa gönderilmesine karar verdi. Duruşma on yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihine ertelendi. Duruşmanın ardından Bakırköy Adliyesi'nin önünde açıklama yapıldı. Katledilen Gülhan Çabuk'un eşi İdris Çabuk, on altı yıldır adalet mücadelesi verdiklerini hatırlattı.
Mahkeme yine e, ülkenin gündeminde olan Anayasa Mahkemesi'nin e, kararını e, hiçe sayan bir alt mahkeme. E, ne yazık ki bu hukuksuzluk e, konusunda ısrar ediyor alt mahkemeler. Bu da büyük ihtimalle siyasi bir karar olarak e, önümüze geliyor her zaman. E, biz adalet arayışına devam edeceğiz.
İdris Çabuk mahkemenin verdiği kararı kınadı.
E, onlar suçları korumaya devam ettikçe biz de suçların ceza alması için elimizden ne geliyorsa hukuk çerçevesinde e, ısrarlarımızı e, yerine getirmeye devam edeceğiz.
Katledilen Kadir Cesur'un eşi Arzu Cesur'sa katliamın yaşandığı dönemde görevli olan ve tutuklanmasını bekledikleri zabıta müdürünün Beykoz'a atandığını söyledi.
Bunun bana cevabını bana mahkeme orada söz hakkı verseydi zabıta müdürüne sormak istiyorum. Ama verilmedi ve buradan kendisine soruyorum. Bir yirmi otuz aileyi daha da mağdur etmek için mi oraya atandı? Devlete ben soruyorum.
Tüm Emeklilerin Sendikası hakkında açılan kapatma davasının ikinci duruşması sekiz Haziran'da Ankara'da görülecek. İstanbul, Ankara ve Mersin'de eylem yapan sendika üyeleri davayı protesto etti.
Tüm Emeklilerin Sendikası'nın kapatılması için açılan dava sekiz Haziran'da Ankara'da görülecek. Sendika üyeleri İstanbul, Ankara ve Mersin'de davaya karşı eylemler yaptı. İstanbul'da Kadıköy Rıhtım'daki eylemde konuşan Gülsen Şener Gülseven, kapatma davasıyla demokratik toplumun olmazsa olmazı olan örgütlenme özgürlüklerinin gasp edilmek istendiğini belirtti.
Emeklilerin sendikal örgütlenmesi engellenemez. İdare bu sevdadan vazgeçmelidir. Mahkemenin de uluslararası sözleşmelerde güvence altına alınmış sendika hakkımızı gözeteceğini umuyor. Demokratik ve vicdani bir kararla sendikamızın kapatılması davasını reddetmesini bekliyoruz.
Ankara'da da Sendika Genel Merkez binası önünde eylem yapıldı. Tüm Emeklilerin Sendikası Genel Sekreteri Ali Rıfat Temel şunları söyledi.
Demokratik toplumların olmazsa olmazı olan örgütlenme özgürlüğümüz gasp edilmek isteniyor. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Mersin'de Özgür Çocuk Parkı'ndaki eylemde konuşan Tüm Emeklilerin Sendikası Mersin Şube Başkanı Oktay Can Polat, emeklilerin sendikal örgütlenmesini engelleyemezsiniz dedi.
Tüm emekliler geliyor.
İzmir ve İstanbul'da bir dizi eylem gerçekleşen H B D H Abdullah Cömert milisleri, eylemlerimiz özgürlük tutkusuyla devrim yürüyüşünü sürdüren emekçi halklarımızadır dedi.
Halkların Birleşik Devrim Hareketi Abdullah Cömert milisleri İstanbul ve İzmir'de eylemler yaptığını duyurdu. Bu kan içici faşist sömürü düzeni ancak ve ancak devrimci zor eylemleriyle yıkılabilir. Haklarımızın kurtuluşu zora dayalı devrimdedir denilen açıklamada İstanbul'da uyuşturucu çetelerine ait bir araca ve Beyoğlu Hacı Ahmet'te bekçilere yönelik bombalarla saldırı, İzmir'de de iki Haziran gecesi M H P yöneticilerinden bir faşistin aracına ses bombalı eylem gerçekleştirildiği duyuruldu. Eylemlerimiz özgürlük tutkusuyla devrim yürüyüşünü sürdüren emekçi halklarımızadır. Büyük Gezi ayaklanmasının ve bir Haziran iki bin dört atılımının yıl dönümü dolayısıyla eylemlerimizle Gezi'nin isyankar emekçi halklarını ve yeniden ayağa kalkışı sağlayan P K K savaşçılarını selamlıyoruz. Zafere kadar hiç durmayacağız, mutlaka kazanacağız. Kahrolsun faşizm, tek yol birleşik devrim.
Şehit Feysel Ebu Leyla, Kobane'deki Şehit Dicle Şehitliği'nde düzenlenen bir törenle anıldı.
Şehit Feysal Ebu Leyla, Kobane Şehit Dicle Şehitliği'nde mezarı başında yapılan törenle anıldı. Anmaya birçok kurum temsilcisi ve Ebu Leyla'nın ailesi katıldı. Anma töreninde konuşan Münbiç Askeri Meclis Üyesi Mehmet El Cadır, DAEŞ çetelerinin yenilgiye uğratılmasında Şehit Feysal Ebu Leyla'nın rolüne dikkat çekerek, Şehit Ebu Leyla ile birlikte savaşanlar onun kahramanlığını ve iyi kalpliliğini bilir dedi.
الشهداء وفي هذه اللحظة في الذات وتحز في نفسي وحزني على الشهيد.
Münbiç Şehit Aileleri Meclis Üyesi Mehmet El İdo ise Şehit Feysal Ebu Leyla'yı anarak onun bölge halklarında bıraktığı izi dile getirdi.
طوبى لكم أيها الآباء وأيتها الأمهات، لقد ربيتم رجالا لا يعرفون.
Tören Şehit Namır'ın sloganlarıyla sona erdi.
Yeşil Örgüler Çevre Derneği düzenlediği çalıştayda plastik kirliliği ve Kürdistan'daki çevresel duruma çözüm bulmayı tartıştı.
Yeşil Örgüler Çevre Derneği Dünya Çevre Günü vesilesiyle Kamışlo'daki Roja Üniversitesi salonunda plastik kirliliğine çözüm üretmek şiarıyla Kürdistan düzeyinde bir çalıştay düzenledi. Çalıştayda birçok kurum temsilcisi hazır bulundu. Çalıştayda konuşan Ziver Şeho, Kürdistan'ın doğası ve çevresi, ormanların yakılması, kimyasal silahların kullanılması, barajların inşa edilmesi gibi birçok siyasi yöntemle zarar görmektedir. Bu noktalarda bazı tartışmalar geliştirmek istedik dedi.
Û di serî de mêvanên me yê rêzdar em bi xêrhatina we dikin.
Özerk Yönetim Belediyeler Kurulu Yardımcısı ve çevreci Berivan Omer, Kuzey ve Doğu Suriye'deki çevre durumuna dikkat çekerek toplumsal ekolojinin küresel dengeyi kurma bilimi olduğunu belirtti.
Roja Ekolojiya Cîhanê bi pêncî sal.
Hesekê Kantonu Çevre Dairesi Yöneticisi Rovent Ebdo konuşmasında plastik kirliliğinin çevre üzerindeki etkisine dikkat çekerek plastiğin petrol ürünlerinden yapıldığını ve dünyada sanayi devrimiyle birlikte ortaya çıktığını belirterek plastik poşet yerine kağıt veya bez poşetler kullanılmalı diye konuştu. Rojhilat'tan çevreci ve yazar Armanç Kurbani çalıştaya online olarak katıldı. Rojhilat'taki çevre sorunlarına dikkat çekti.
عێراق و بەرامبەر بە خەڵکی کوردستان بەکاری بێنن. ئەمەش هۆکاری دووەم.
Kürdistan'ın birçok farklı yerinden katılan temsilcilerin yaptığı konuşmaların ardından çalıştay çevre koruma konularının tartışılmasıyla sona erdi.
Böylece haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın yeniden Türkiye ve Kuzey Kürdistan saatiyle saat yirmide, Avrupa saatiyle saat on dokuzda Ezilenlerin gündemiyle Özgür Haberler karşınızda olacak. İyi akşamlar.